İman, duayı bir vesile-i katiye olarak iktiza ettiği ve fıtrat-ı insaniye onu şiddetle istediği gibi, Cenab-ı Hak dahi duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var mealinde, "Kul mâ ya'ba'u bikum rabbi levlâ duâukum" ferman ediyor. Hem ud'uni estecib lekum emrediyor. Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir. Her duaya cevap var ifade ediyor. Cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek hem aynı matlubu vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Mesela hasta bir çocuk çağırır, ya hekim bana bak. Hekim lebbeyk der. Ne istersin cevap verir. Çocuk şu ilacı ver bana der. Hekim ise ya aynen istediğini verir yahut onun maslahatına binaen ondan daha iyisini verir yahut hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez. İşte Cenab-ı Hak, Hakim-i mutlak, hazır, nazır olduğu için abdin duasına cevap verir. Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla ve cevabıyla ünsiyete çevirir. Fakat insanın hevaperestane ve heveskârane tahakkümüyle değil, belki hikmet-i Rabbani'nin iktizasıyla ya matlubunu veya daha evlasını verir veya hiç vermez. Hem dua bir ubudiyettir. Ubudiyet ise semeratı uhreviyedir. Dünyevi maksatlar ise o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. O maksatlar gayeleri değil. Mesela yağmur namazı ve duası bir ibadettir. Yağmursuzluk o ibadetin vaktidir. Yoksa o ibadet ve o dua yağmuru getirmek için değildir. Eğer sırf o niyetle olsa o dua, o ibadet halis olmadığından kabule layık olmaz. Nasıl ki güneşin gurubu akşam namazının vaktidir. Hem güneşin ve ayın tutulmaları, küsuf ve husuf namazları denilen iki ibadeti mahsusanın vakitleridir. Aynı onun gibi yağmursuzluk dahi yağmur namazının vaktidir. Ve beliyelerin istilası ve muzır şeylerin tasallutu bazı duaların evkat mahsusalarıdır ki insan o vakitlerde aczini anlar. Dua ile, niyaz ile Kadir Mutlak'ın dergahına iltica eder. Eğer dua çok edildiği halde beliyeler def olunmazsa da denilmeyecek ki dua kabul olmadı. Belki denilecek ki duanın vakti kaza olmadı. Eğer Cenab-ı Hak fazl ve keremiyle belayı ref etse nurun ala nur. O vakit dua vakti biter, kaza olur. Demek dua bir sırrı ubudiyettir. Ubudiyet ise halisan li veçhillah olmalı. Yalnız aczini izhar edip dua ile ona iltica etmeli. Rububiyetine karışmamalı. Tedbiri ona bırakmalı, hikmetine itimat etmeli, rahmetini itham etmemeli. Evet, hakikati halde ayatı beyinatın beyanıyla sabit olan bütün mevcudat her birisi birer mahsus tesbih ve birer hususi ibadet, birer has secde ettikleri gibi bütün kainattan dergâh-ı ilahiye giden bir duadır.
Ya istidat lisanıyladır veya ihtiyacı fıtri lisanıyladır veya lisan-ı ızdırarı ile bir duadır. Bu üç nevi dua bir mani olmazsa daima makbuldür. Dördüncü nevi ki en meşhurudur, bizim duamızdır. Bu da iki kısımdır. Biri fiili ve hali, diğeri kalbi ve kalidir. Mesela esbaba teşebbüs bir duayı fiilidir. Çift sürmek hazine-i rahmet kapısını çalmaktır. İkinci kısım lisan ile kalple dua etmektir. Bunun en mühim ciheti, en güzel gayesi, en tatlı meyvesi şudur ki, dua eden adam anlar ki birisi var, onun hatıratı kalbini işitir. Her şey eli yetişir. Aczine merhamet eder, fakrına medet eder. İşte ey aciz insan ve ey fakir beşer! Dua gibi hazine-i rahmetin anahtarı ve tükenmez bir kuvvetin medarı olan bir vesileyi elden bırakma. Ona yapış. Âlâ-i illiyin insaniyete çık. Bir sultan gibi bütün kainatın dualarını kendi duan içine al. Bir abdi külli, bir vekili umumi gibi İyyâke nesta'inu de. Kanalımıza abone olmanız bizi çok mutlu eder.